Selam. Bugün arkadaşlarla salaş bir balıkçıya gideceğiz. Hadi gelin beraber hazırlanalım. Evet, elbise seçme zamanı. Hangisini seçsem? Arkadaşlar hava inanılmaz sıcak ve ben makyaj yapmaya çalışıyorum. Niye yapıyorum bilmiyorum yani. Gerçekten çok fena. Devam edelim. Bu allığı aldık mı? Nedir bu? Herkes paylaşıyor. Ben de bir denemek istedim. Bakalım. Evet, bir ışıltı veriyor. Çok fazla yapmak istemiyorum. Şöyle Kiko'dan aldığım bir ruj var. Bunun rengini seviyorum. Canlı bir renk. Şıpır şıpır terliyorum. Evet. Makyaj bu kadar yeter bence. Ee, başka bir şeye gerek var mı? Yok. Şimdi fön çekeyim saçımı. Bu arada saçlarımı dün boyadım. Fındık kahve galiba bunun adı. Nasıl olmuş rengi? Bu tokayla topuz yapacağım. Pelin aksesuar nokta com'da bulabilirsiniz. Siyah çerçeveli olanı da var. Evet. Sadece kahküllerime fön çekeceğim. Tamam, fönümü de çektim. Terden dağılması güzel oldu bence. Ve bu rengi gerçekten çok beğendim. Beren bağırıyor. Seçiyorum. Bence bu. Şu fiyonk tokayı kullanacağım. Şu minik balık kuyruğu şeklinde incili küpemi takacağım.
Geçen gün paylaştığım elbisemi giydim bu arada, Milla'dan aldım. Bu da salaş güzel bir elbise. Çok tatlı. İşte böyle. Görüşürüz.